Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpek balığı simülatör mü desem bir şey desem yani şöyle ben yaşıma göre yapayım şunu. 9 yaşındayım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Shrek ev evolution mu ne desem öyle yani insan ve böyle köpek balıkları yiyeceğiz. İlk başlangıç köpek balığımız bu. Hemen başlayalım. Evet, yükleniyor. Dev düşmanlar yengeçler. Bazı şeylere saldıramıyoruz çünkü bizden daha güçlü kişiler var. Hadi başlayalım. Işık kontrol nasıl? Böyle mi? Ha. Kolaymış lan. Canımız da var demek ki. Bir şey lazım. Yani.
Ben boşuna gitmişim şu an.
Ha, tamam. Açacağıma bağlı. Onun video izlemeyi unutmayın. Şu an yüzünü göstermeyeceğim onun. Bak şu balıklar var. Yiyebiliyorum. Oo. Balon balığı da yiyebiliyoruz. Küçük ama. Küçük küçük yiyebiliyoruz.
Bir kız şunu bir durdursana, sana bir şey söyleyeceğim.
Ya dur ya şimdi. Video bittiği zaman söylersin.
Arkadaşlar açtım ya. Shorts videolar gözükmüyor. Bir de yani gerçek oyun kanalı.
Uy, sen bunu yedin arkadaşlar. Köpek balığı değil. Herkes ona bakıyor. Aha yiyelim bunu. Evet, yedim. Ay pislik ya. Gel buraya. Botos. Botos. Yiyemiyorum. Botosu yiyemiyorum. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Açlıktan ölüyorum.
Ben hile açtım kendime.
Allah, oyun dondu.
Ben yeni kanal açtım kendime.
Ya hayır. Ya oyun dondu. Arkadaş. Ya arkadaş ya. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Devamı için abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve sizi öpüyorum. Bu videoya 5 ve 3 like gelirse devamını çekerim. O yüzden sizi öpüyorum. Ve bye bye. Tamam.
Süleyman abi bak Cemaş kapçısı olmaz. Bak diyorum ki neden açılmıyor acaba? Bir bak.